bin dokuz yüz seksen dokuz yılının başları. Türkiye'mizde sadece devlet televizyonları var. T R T ilkeli programlar ve yayınlar sunuyordu halkımıza. Başkaları yok. İşte o günlerde bir güneş doğuyor Karabük'ün ufuklarında. Henüz ülkemizde bile kimsenin düşünmediğini Karabüklü birkaç kişi düşünüyor ve yaşama geçiriyorlar. Kentimizin en başarılı elektronikçilerinden Zafer Acar'la basın aleminde hızla yükselen Mehmet Çetinkaya'nın yolları bir yerde kesişiyor ve belki de ülkemizin ilk özel televizyonu doğuyor bir güneş gibi Karabük'ün ufkunda. Kar Ajans. Ülkemizin ilk ulusal özel kanalı olan Star T V ise ancak beş Mayıs bin dokuz yüz doksanda yayına başlayabiliyor. Yani Kar Ajans'tan bir buçuk yıl sonra.
Kendisi Karabük'te yerel bir gazetenin yazı işleri müdürü Mehmet Çetinkaya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Anadolu basının önemini öncelikle belirtmek istiyorum. Anadolu basını milli mücadeleden bu yana günümüze kadar gerçekten çok önemli işlevleri üstlenmiştir.
Kar Ajans daha yayına başladığı ilk andan itibaren Karabük'ün sorunlarını dile getirmeye ve tüm hızıyla çözüm üretmeye başlıyor. Karabük'ün yöneticilerini halkımızın evine konuk ederek yönetimle halkın birleşmesini, kaynaşmasını sağlıyor. Kar Ajans'ın daha kurulurken ilke edindiği dürüst, tarafsız yayıncılık ilkesi zamanla gelişerek günümüzde mükemmele yakın bir hale geldi. O yıllarda bir kıvılcım, sonraları meşale oldu. Basın işlevinin ilkelliği içinde ses oldu, görüntü oldu, yazı oldu. Kayseri'de oynanan Kayserispor Karabükspor maçını canlı yayınlayarak başta spor severler olmak üzere bölge halkının gönlünde taht kurdu B R T V.
Gösterileri. Kayserisporlu taraftarların büyük alkışları var futbolcularımıza. Sağ olun çocuklar.
Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ziyareti, Büyük Karadeniz Paneli, siyasi liderlerin Karabük'ü ve B R T V'yi ziyaretleri, eğitimde yapılan atılımlar, Karabük'e, Karabükler adına yapılan atılımlar ve daha niceleri bu görselliğin içinde.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanlığı konutlarındayız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Süleyman Demirel'le birlikteyiz. Benim aklımdan şöyle bir şey geçiyor. Bu e, Karabük'ten bir heyeti, Sayın işte e, Belediye Başkanımız ve ilçe belediye başkanları, kuruluş yöneticileri burada kabul buyurur musunuz efendim?
Memnun olurum.
Her Karabüklü'nün hayali, rüyası olan üniversite mücadelesinin içinde B R T V kurulduğu günden bu yana hep yer aldı. Henüz üniversite hayallerinin kurulduğu günlerde Teknik Eğitim Fakültesi'nin derslikleri için kampanyalar başlatmak bizim için onurlu bir görevdi. Bu kampanyada onlarca derslik tamamlandı. Bugün hepimizin gururu haline gelen Karabük Üniversitesi'nde Karabük halkıyla birlikte çorbada bir tuzumuzun olmasından hep mutluluk duyduk.
Az önce rektörümüzle görüştüm bir iki saat önce. Bu yıl on iki bine çıkıyor öğrenci sayımız. beş yıl içinde otuz iki bin. Türkiye'de üniversiteleşmede e, inanılmaz bir yol kat ediyor.
Ve bir de tabii Karabük'e geldiğimde söz verdim. Dedim ki ben Karabük için üniversiteyi inşallah biz yapacağız dedim.
Evet.
Karabük denilince akla ilk gelen Kardemir, B R T V için her zaman ön planda olmuş, sıkıntıya düştüğü dönemlerde verilen mücadelelerde fahri olarak Kardemir'in sesi, gözü, kulağı olmuştur. Eğitim, B R T V'nin olmazsa olmazlarından biridir. on yıl boyunca liseler arası bilgi yarışmalarıyla Karabük'te öğrencilerimize, okullarımıza ve öğrenci velilerimize büyük heyecan yaşatan B R T V, Sayın Mehmet Ali Şahin'in Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olduğu dönemde Türkiye Liseler Arası Bilgi Yarışması gibi dev bir organizasyondan da yüzünün akıyla çıkmayı başarmıştır. Milli eğitimin yanı sıra sağlık, kültür, spor, hemen her konuda birçok sosyal sorumluluk projesinde B R T V her zaman gönüllü olarak yer almaktadır. Başta rahmetli Kasım Şenol, Mustafa Yanık ve Remzi Tüfekçi olmak üzere onlarca, yüzlerce çalışma arkadaşımız bölge halkımızın hizmetinde olmuştur. B R T V ailemizin bölgemize yaptığı yayıncılık hizmetinde emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyor, aramızdan ayrılanları rahmetle anıyor, hayatta olanlara sağlık, mutluluk ve başarı diliyoruz. B R T V yayınları gelişen teknolojiyle önce internet, ardından bir Alman uydusu olan Astra, ardından da milli uydumuz TürkSat üzerinden yayınlarını başta bölgemiz olmak üzere Türkiye'nin ve aralarında Almanya'nın da yer aldığı onlarca ülkeye ulaştırarak yurt içi ve yurt dışındaki hemşehrilerimizle bölgemiz arasında köprü görevini başarıyla yürütmektedir. B R T V'nin bugünlere gelmesinde her zaman yanımızda olan başta Karabük'ümüzün yetiştirdiği devlet adamı Mehmet Ali Şahin başta olmak üzere yirmi yıldan bu yana birlikte kamu görevi yaptığımız Karabük'ümüzün çok değerli siyasetçileri, valileri, belediye başkanları, bürokratları, sivil toplum kuruluşlarının yöneticileri, reklam ve tanıtımlarıyla maddi desteklerini esirgemeyen Karabük'ümüzün güzide sanayici, iş adamı, ve esnafları olmak üzere bizlere manevi desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen yöre halkımıza teşekkür ve şükranlarımızı sunarız. Tarafsız, ilkeli, dürüst ve güvenilir yayıncılığıyla B R T V yirmi yıldan bu yana olduğu gibi bundan sonra da bölgemizin sesi, gözü, kulağı olmaya devam edecektir. Karabük'ün yanı sıra bölge illerimiz Zonguldak, Kastamonu, Bartın başta olmak üzere tüm Batı Karadeniz ve Karadeniz bölgesiyle ülkemizin hizmetinde olmak B R T V için büyük bir onurdur.
T V Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ana haber bülteniyle karşınızdayız.
Ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Covid on dokuz tedbirleri kapsamında
Projeyle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Evet, e, dört ay oldu Karabük ilimize gelelim. E, bir takım projeler hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de Şefkat Eli projesi.
İlimizde çeşitli alanlarda görev yapan kadınlarla bir araya geliyoruz.
Karabükspor neden bu hale getirildi?
Merhaba sevgili izleyenler. Biz şu anda efendim Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesine geldik. Kerte köyündeyiz. Seyir terasımızın açılışını yapacağız. <laughs> Hemen burada bir teyzem beni çekti.
Efendim, bizleri ekranları başında izleyen siz değerli izleyicilerimizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum.
Cenab-ı Zülcelal bizleri kavuşturmuş olduğu üç ayların bereketinden istifade edenlerden eylesin. Bizleri Şaban ayına ve Ramazan'a ve güzel gecelere kavuştursun inşallah.
İyi akşamlar sevgili B R T V ve gündem izleyicileri. Bir programda tekrar sizlerle beraberiz.
Safranbolu'da Zaman, Mekan ve İnsan programıyla bugün yine karşınızdayız. E, merhabalar Aytekin abicim, bugün nasılsın, keyifler nasıl?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir hava var.
Sağlığa Uzanan Dost Eli programına hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bu hafta kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Hatice Başar'la birlikteyiz.
B R T V izleyicileri, Mega Show son hızıyla başlıyor. Almanya'da efendim Karabükler Derneği'nde bugün çekimimizi orkestramızla e, yapıyoruz.
Kendilerine işçi denilen binlerce insan yeni hayatına üç gün süren yolculuk sonunda adım atarlar.
B R T V Hollanda temsilcisi.
B R T V Almanya temsilcisi.
Almanya'dan sevgiler, saygılar diyoruz efendim.
Bartın temsilcisi.
Kastamonu temsilcisi.
Karabük, B R T V alkışlarınızla Mehmet Çetinkaya efendim.
Sayın Bakanlarım, İçişleri Bakanım, Adalet Bakanım, Genel Başkan Vekilim. Kastamonu'da uydu kanalı yok. Sinop'ta uydu kanalı yok. Zonguldak'ta vardı, kapandı. Bartın'da vardı, kapandı. Dayanamaz kimse. Devletimizin çok önemli İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın oğlunun huzurunda bir kez daha sunuyorum. on dört bin, yirmi bir bin dolar aylık ödeme kim yapabilir Allah aşkına? Ama biz otuz kişiyle, elli kişiyle ve her ay binlerce dolar ödeyerek bu işi yapmaya çalışıyoruz. Anadolu televizyonlarına, uydu televizyonlarına lütfen ve Allah aşkına bir çare bulun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
B R T V, TürkSat uydusundan yayınlarına başladığından bu yana bölgemizin sesini dünyaya duyurma çabası içinde. Bir yandan bölgemizin sesini dünyaya duyururken, diğer yandan da dünyanın dört bir yanına bizzat giderek yaptığımız belgesellerle dünyayı izleyicilerimize tanıtmayı da ihmal etmiyoruz. Şimdi sizlere Mehmet Çetinkaya'nın gezi notlarından kısa bir bölüm sunuyoruz.
Rio'da e, teleferikle birinci bölümünü çıktık. Bir teleferiğe daha bineceğiz. Türkiye. Türkiye. Evet, Türkiye. Evet, şehirler içinde, ülkeler içinde marka olmak çok önemli. Dubai e, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bu oteli yaptıktan sonra adını dünya çapında duyurdu. Küba seyahatimizin bugün en güzel, en keyifli anıydı. Evet, bu da Sudanlı kardeş. Bir de yöresel, sen de gel, yöresel kıyafetli. Tabii dünyanın bir ülkesine gidiyorsun. Ee, özellikle Marrakeş'te Türk genelde bulamazsın dediler ama. Tekila şehrinde Tekila'nın yapıldığı e, Tekila fabrikasını gezdik. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'ye geldik. Slovakya'ya geçtik. Viyana'dayız. Çok güzel manevi bir iklim yaşıyorum şu anda. Norveç'in başkenti Oslo'da. Miami Beach. Bu Miami'nin en ünlü e, plajlarının olduğu bölge. Evet, Porto Rico topraklarındayım. Evet, Vietnam'da Halong Körfezi'nde e, teknemizde hareket etti. Tayland'da Phuket yakınlarında Phi Phi adasındayız. Dünya çapında büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu ev hemen arkamızda. Bak bu bizim Safranbolu'nun kanalı biliyorsunuz. Sikitra kasabasında, yani Safranbolu'dan bin kilometre uzakta B R T V izliyoruz. Evet, muhteşem bir manzara ve Belgrad Kalesi'ndeyiz sevgili izleyicilerimiz. Belgrad Kalesi'nden selamlar sevgili. Dünyanın en ünlü turistik şehirlerinden biri olan İtalya'nın Venedik şehrindeyiz. Lozan, ünlü Lozan Anlaşması'nın imzalandığı Hotel Chateau Dushi. Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü misaki milli sınırlarının son şeklinin verildiği yer.
Bizim radyo televizyona, B R T V'ye teşekkür ediyorum. Avrupa'ya evet bizi ziyaret ediyor ama ekranlarda zaten B R T V olarak her an evimizde, hanemizde.
Her yerde Türk var. Dünyanın öbür ucuna bakın, Karabük'lü de var. İşte gezip görmeyince olmuyor. Bir dünya vatandaşı röportaj yapmak istediğini bize işaret etti, söyledi. Where are you from?
From Russia.
Ra- Rus, evet, Ruski, komşu, Ruski, Türkiye, İstanbul, Türkiye. <laughs> Size mutluluklar diliyoruz.
Hey.
Mutluluklar.
Thank you so much.
Thank you so much.
<laughs> Bye.
Her insanın bir inancı var. Bunlar da bu şekilde saygı duyuyoruz.
Müslüman bir ülkedeyiz Malezya'da ve hemen arka fonda da zaten arkada e, şu anda Kur'an-ı Kerim okunuyor. Büyükelçiliğimiz e, çok sağ olsun bize bir rehber kardeşimizi buldu. Hemen arkamızda e, Malezya'nın artık e, e, simgesi haline gelmiş Petronas kuleleri var. Şehir boyunca bu ağaç gibi şeyler ışık, ışıl ışıl nedir durum? Ne var?
Bu gördüğünüz, burada gördüğünüz kırmızı toplar Çinlilerin bayramını temsil ediyor.
Evet, Hollywood'da e, Marilyn Monroe'ya rastladık sevgili izleyiciler. Say hi to Turkey. Turkish e, tele, Television, B R T V. Say,
Yes, hello, hello, Turkish television. This is Marilyn Monroe here in Hollywood.
bir iki, e, e, yes. Dur şöyle.